Kim Allah'la yetinmezse, Allah'la yetinmezse, yani dara düştüğünde Rabbine sarılmazsa, Rabbinden istemezse, Rabbinin verdiğine yetinmezse, Rabbisinin verdiğine çok şükür demezse, kanaat etmezse, ALLAH'U Teala o kişiyi insanlara muhtaç eder. Elhamdülillah çok şükür deyip ALLAH'U Teala'nın verdiğiyle ALLAH'U Teala ile yetinmesi gerekir. وَمَنْ اسْتَغْنَى بِاللّٰهِ أَحْوَجَ اللّٰهُ الْخَلْقَ اِلَيْهِ. Kim de ALLAH'U Teala ile yetinirse, elhamdülillah ya Rab çok şükür deyip Allah'la yetinirse bütün mahlukat ona muhtaç olur. Bütün mahlukat ona muhtaç olur. ALLAH'U Teala inşallah kendisine yetindiği kullarından eylesin arkadaşlar. Kimseye muhtaç eylemesin. Hani büyüklerin sözü var ya, ne der ya işte namerde muhtaç etmesin. Ya namerdi bırak, merde bile muhtaç etmesin derler. Yani hakikaten ALLAH'U Teala namerdini bırakın, kendisinden başka merdine bile muhtaç etmesin. Yani.